Elini öptürsün. Sen kendi evinden gelinlikle çıkma.
Yani bu
Ağlayacak sanki. Hemen götürelim. Ayhan. Çok koridorda durmasın da esiyor çünkü.
Ve işte beklenen an gelip çatmıştı. Kübra'nın doğumuna az kalmış ve Esra Erol'dan herkesin tanıdığı Kübra ve Abdullah çifti çocuklarının doğmasını bekliyordu. Ve işte o mutlu bekleyiş sonunda gerçekleşti. Kübra'nın çocuğu doğmuştu ve akşamüstü saatlerinde alınan bilgiye göre Kübra sancılaşmış ve daha sonrasında hemen hastaneye kaldırılmıştı. Erken doğum yapan Kübra'nın çocuğu ve kendisi gayet iyi durumdadır. Hemen Hikmet Bey hastaneye gitti. Dedesi olarak hemen çocuğu kucağına aldı ve belki de bu Kübra ve babasının barışmasına vesile olacaktı. Hele ki Abdullah'ın sevinci adeta gözlerinden okunuyordu. Çünkü Kübra ve Abdullah çifti sadece mutlu bir birliktelik sürdürmek istiyor ve Hikmet'in rızasını alarak evlenmek istiyorlardı. Ama Hikmet Bey onlara izin vermiyordu. Ama bu çocuk doğduktan sonra hele ki torununu kucağına alan Hikmet biraz olsun yumuşamışa benziyor ve belki de nikah için izin verecekti. Kübra'nın çocuğu oldukça sağlıklı ve kendisi de hastaneden taburcu olmayı bekliyor. Biz de Kübra ve çocuğunu Allah'tan sağlık diliyoruz ve Allah analı babalı büyütsün diyoruz.